Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Selamun aleyküm, ben Kemal Paşa. Neyse şöyle bir tane ev yapayım. Ne? Oha, altıma tövbe estağfurullah. O bu ne? Ne yapıyorsun oğlum burada? Bunun yüzünü gören. Lan oha, tövbe estağfurullah. Bunlar ya işte şey sapıklar. Hii, yakaladım arkadaşlar. Hii, tövbe estağfurullah, Allah'ım sen beni affet ya. Ya Rabbim ya Resulallah, neler görüyorum ya. Tövbe estağfurullah. Meleme lan şerefsiz. Lan yanlışlıkla düştü şey. Heh. Çıkır bir de çıkır. Hele de hele nasıl çıkıyor, hele okullanmış. Sen niye arkadaşlar tövbe estağfurullah şey yapsınız? Şey işte anladınız siz. S yapıyorlar S. Sen niye şey yapsan he? S yapsan? He? Sen niye ya işte şey hiç yapsan? He? Sen niye boş insansan? O diğeri nereye kaçtı? Bombaliler birbirlerine ya, bombacılar. Bak bu horoz gibi sakin olun. Boğazım kurumuş. <clears throat> Aa, ayağımı vurdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir arkadaşım var, Y Dublaj. Y Dublaj. Ona şarkı kurmayı düşünüyoruz. Bu niye şey bu koymuyor? Koysan oğlum. Tövbe estağfurullah. Bitti mi? Ne oldu ya? Bu niye koymuyor? Lan ha, şeylerim bitmiş. Yani biz de akıllıyız yani, yoksa. Traktör geçti ya yanımızdan.
Yanımda arkadaşım var bu arada. Var var. Bu iş yapma. Bana alkol yapıyor. Diyor ki niye söylüyorsun? Konuş.
<clears throat> Arkadaşlar.
Lan düzgün konuş. Arkadaşlar bu normal şey değil.
Arkadaşlar ya tamam. Arkadaşlar beni tanıdınız mı? Sesim biraz tanıdık gelebilir. Y Dublaj kanalındanım.
Konuş.
Arkadaşlar yani benim Minecraft videomu çekin. Bayağı da ortada yokum. Müsait değilim yani. Müsait olduğumu bayağı iyi videolar gelecek. Her zaman gelecek. Oyun kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalımın adı Y Dublaj. Arkadaşlar adımla videolarım uyuşmuyor. Y Dublaj'ın ilk anlamını bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Arkadaşlar işte ama adımı da değiştiremiyorum. YouTube'da bir sıkıntı var benim YouTube'da. Yoksa ya dublaj olmayacak çünkü videolarımla alakası yok. Dublaj seslendirmeymiş. Yeni öğrendim ben de onu. Yani. O yüzden adım uyuşmuyor. Kandırmış gibi oluyorum size. Ama adımı değiştirebilirsem değiştireceğim yani. Yoksa
Arkadaşlar onun tableti bozuk. Yani gibi.
ya tablette alakası var mı bilmiyoruz. Belki de YouTube'la alakası vardır. Yani Allah bilir.
Yani sen dediğin de doğru.
Arkadaşlar bir de biz şarkı çıkarmayı düşünüyoruz. Sizce nasıl? Mantıklı mı?
Ay. Anam. Bir dakika arkadaşlar.
Ya kum kazmasan oğlum.
Kum güzel ya.
Kumla cam yapıyorsun. Yeter kazdı.
Olsun, cam da yaparız.
Arkadaşlar bu çok bilmiyor Minecraft.
Yo biliyorum her şey. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı nasıl yükledik? Paralı bir Minecraft.
Paya verdi arkadaşlar. Sizin için değer. Değil mi?
Yani. Çok para verdim ama arkadaşlar yani.
Ama arkadaşlar bir sıkıntı var. Yani çakma Minecraft mı bizi mi kandırdılar? Yan tarafta yeşil yeşil şeyler var ya. Hatta göstererek bakın ortaya çekeyim şöyle. Bakın gördünüz mü? Ne değil bu? Bilen var mı?
Yani bilen var mı acaba?
Biliyorsanız yorumlara yazın.
Yani.
Allah rızası. Arkadaşlar o kadar emek veriyoruz.
Şey cam nasıl yapıyorduk ya diye dublaj.
Taşlarla fırın yapıp fırında eğitiyorsunuz.
Fırın nasıl yapacağız?
Crafting table. Lan oğlum bir kayma ya. Kayırsan ses geliyor.
Aa, neyse. Hadi yap, göster bana.
Crafting table yap. Odunun yok, git odun kaz.
Bana ne? Ha, odun mu kasayım?
Bana ne diyor?
Ya bana hep odunu bunları harcadım ya.
İşte malsın.
Mal mıyım ben?
Evet.
Ya ben mal değilim.
Arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar şu an denize girsen oğlum, biraz denizde yüzek.
Vallahi benim karakterim sıcaktan terlemiştir. Hoppaley. Oh. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Hasan amca geliyor. Kırmızı balık kaç kaç. Oğlum kırmızı balık hiç mi yok? Aha şunlar olur ha. Aha kırmızı balık. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Hasan amca geliyor. Lan! Öldünüz.
Sıçtı.
Arkadaşlar bir daha dedim. Her şey gitti. Bir daha dedim, her şey gitti. Onca emek harcamıştım. Onca emek vermiştim. Arkadaşlar önce emek vermiştim.
Arkadaşlar Uğur ağlıyor, tutamıyorum yani, diyorum mal ağlama bunun için değmez. Diyor ki takipçilerim içinde. Lan aynı yer. Git deniz eşyalarını topla.
Lan oğlum bura hani deniz?
Evinde değil misin sen?
Aa eşyalar.
Koş. Eğilme ya abi. Eğilmeye başlıyor.
<laughs> Koş yere geliyorum.
Neyse ama acıların gitmiş oldu değil mi arkadaşlar yani?
Ne?
Boş ver.
Allah şuradan eşyalarımı. Günahtır.
Zofi zoruyorum.
Günahtır ya. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Evet akşam oluyor. Sıçtık.
Sıçtık mı?
Yani sıçtık.
Eve git yani ya. Kıstık?
Ya sen kes.
Ne kesim?
Sus.
Ne anlamında?
Arkadaşlar. Ya sus.
Bağırmalı arkadaşlarımın yanında.
Bağırma lan milletin içinde.
<laughs> Neyse kırmızı. La la la. Bunlar kim? Cahil lan bunlar. Abi biz vatandaşız, Türk'üz. Niye böyle? <gasps> Bismillah, bu nereden çıktı? Eşeğ eşek ya. Ya kardeşlerim yani şey yani ayıp ediyorsunuz. Biz bir Türk vatandaşıyız. Ne bakıyorsun? Ya şuradakine bir bakın ya. La la la, bu sefer de arka. La nasıl vuruyor? Aa, popom acıdı ya. Lan lan. Mızrak attı popoma ya. Popom. Aa, aa, ben nasıl şimdi neyse.
Hadi. Arkadaşlar öldü arkadaşımız. Hadi hadi. La. Arkadaşlar bu kendi kendine triplere girdi. Tamam.
Arkadaşlar bu kadar bence yeter bugünlük. Kendinize dikkat edin. Hadi görüşürüz.